Şimdi hiç saklanmak yok. Hiç oraya gitmek de yok. Şu kapı açılıyor.
Let's get you to oh,
Ya Allah'ım ya.
time to do. I'll give you a chance, huh? You're no trying to. Well, I can't help.
Bu kapı açılıyor ya. Bu kapı, aha. Abi yatağın üstünden nasıl atlayamazsın bot? Uf, geliyorsun değil mi? Şunu iteceğim. Sonra kapıyı kapatacağım. Sonra da şu kapı açılıyorsa bu arada. Abi labirent mi bura ne ya? Yine aynı yere gelmişim. Abi bu kapılar da açılmıyor ki. Abi biriniz açılın. Rica edeceğim, biriniz açılın beyler. Oğlum. Anlamadım ki ne yapacağımı. Bak aynı şey orada da var. Demek ki iki tarafta aynı. Yani ben beynimi yitirmedim. Okey, orada bir kapı var. Bir yerden sesleri geliyor ama. Ama bak şurada bir kapı var. Ya hay arkadaş. Oğlum bug'da mı kaldın? Bug'da kaldı. <laughs> Bug'da kaldı. İt şunu.
Gençler Allah'tan bug'da kaldı. Yoksa var ya ben ömür billah bunu atlatamazdım. Bağırma. Bağırma ya. Burada değil. Yolu buldum en azından. Abi şuna bir tane koy işte ya. Şu yoldan gidilmiyor. Bu yoldan gidilmiyor. Gerildim. Bug'da kalması var ya, kesin gidemezdim. Kaydettim. İnsanlar onun bug'unu da görsün. Tüm dünya öğrensin bug'unu. Seviliyor. Abi doküman istemiyorum ki. Ben ne istiyordum? Asansör giriş bileti gibi bir şey istiyordum. Ve bunun da tuvalette olacağını sanmıyorum. Abi dönüp dolaşıp aynı yere geldim gibi hissediyorum. <gasps> Buldum. Yemin ediyorum ki buldum beyler. Easy. Easy. Ne oluyor lan? Ya buradan değil. Koşuşa bak gibi. Hop tarihin fake'ini attım yine. Oradan değil. Buradan da değil. Ah! Atla atla Miles. Bu kapıyı kırdığı için yol açıldı. Buradan buradan. Abi girdim. Kolaydı lan. Kolaydı lan. Geçtim beyler, geçtim. Var ya sesim kısıldı. Geçtim. <clears throat> Abi yeter ya. Aa, ne yapayım? Öldü. Öldü. Tipe bak. Tipe bak lan, öldü. Öldü. İçine giriyorum. Ay ağzına bak. Neyse öldü. Öldü. Ya inşallah ölmüştür. Aha. Yo, yol buldum.
Artık ne gibi bir tehlike bekliyor bizi burada? Bilmiyorum. Bir tehlike bekliyor mu onu da bilmiyorum. Yukarı mı aşağı mı? Abi korku oyunlarında yukarıya gitmeyi o kadar çok severim ki. Yani o kadar severim ki ama aşağı gitmekten de o kadar nefret ederim ki. Şurada bir pil mil var mı? Abi Sherlock Holmes gibiyim var ya. Pick up battery. Sanırım oyun başladığı yerlere yakın bir yerdeyiz. Ah beyler. Var ya oğlum gel döveceğim lan seni.
Thank God you survived. I feared that secular maniac would carve you up like the others.
Oğlum burada buluşalım, niye dışarıda buluşuyoruz?
We're close now.
Abi git lanet olsun. Bir de bu adama aman Allah'ım oğlum bir anda buna zoomlayınca tırstım. Ha, yarık bir kapı. Çok güzel. No jumpscare por favor. Aynen. No jumpscare, aynen tamam. Çok iyi gittiğimi hissediyorum beyler. Çok çok iyi gittiğimi hissediyorum. Sanırım dışarıya da buradan çıkacağım. <gasps> Hayır hayır hayır, inme. Ne olmuş lan burada? Abi saçı var oha. Hugo lan bu. Senin yanına nasıl gideceğim ki ben?
I had to burn it. All of it. Murkoff took so much from us. Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics. So let it burn. Burn the whole goddamn thing down.
Abi su sistemini bulmam lazım sanırım.
Get up. You want me to help you the kitchen?
Abi buradan atlamalısın.
Abi yanarak geçeyim işte ya. Lütfen. Bakın buradan tamam. Birinci yol buradan. Sonra hiç ateş olmayan şurası var. Çıkmıyor. Beyler yoksa. Yoksa. <laughs> Evet özür dilerim. Tam güzel aydınlık koridoru diyecektim. Buradan mı yol? Ne aradığımızı tam olarak hatırlamıyorum. Ve neden buradan gidiyorum onu da anlamadım. Ve geldiğimiz yere geldim. Lan! Bir dakika. Okey, başka bir yerdeyim. Okey, yol buradan o zaman. Buradan. Save'liyor. Artık kaydı durduracağım. Ha, şeyi de buldum. Okey. Ha. <laughs> Okey, burada bırakalım değil mi? Aynen. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Bu tip mi yapayım yoksa bölüm bölüm mü çekeyim onu da söylemenizi isterim. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.